Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Mart 2023 Pazar günü yabancı yarışlarda yine sürprizlerin hipodromu Sha Tin'deyiz. Bugün biraz grup koşuları da var. Daha böyle normal gibi olacak diye ümit ediyoruz ama hiç güvenilir gibi değil burası. Öyle bir şekilde AGF 1'lere pek güvenemiyoruz. Bazen de geliyor. Evet, hemen değerlendirmelerimize geçelim. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Sabah programı yine. Yani çok açılmak ne derece doğru bu kadar zor bir programa. Birinci koşu 9.30'da 40 ve 60 handikap puanlı safkanlar burada bir araya geliyorlar. Tüm koşular çim pistte, tüm dünyanın gözü burada. Handikap 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman önceliğimiz bizim bir numaralı Golden News, Damian Lane. Bu Damian Lane'i hatırlıyorsanız eğer, nerede hatırlıyorduk? Meydanda, bu Birleşik Arap Emirlikleri'nde koşulan koşularda da iştirak ediyordu bu vatandaş. Buraya boşuna gelmediğini düşünüyoruz biz. Yine 13 numaralı Chu Chow Brother. Chu Chow Brother Alexis Badel'le. Burası için yeterli arkadaşlar. 1 ve 13 burası için yeterli. 112 gün sonra bu safkanın da burada gelir olduğunu düşünüyoruz. İki tane safkan burada. 1 ve 13 diyoruz buraya. Evet, altılı ganyan başlıyor. 80 ve 100 handikap puanlı safkanlar bir araya gelmişler. 191.670 dolar ikramiye var. Tabi burada hep 180 bin dolar üzerinde, bu 80 ve üzerine çıktığınız anda 180 bin dolar üzerinde oluyor genelde. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada tabi Hong Kong dolarının bazında olduğu için bunu dolara çeviriyorlar. Bu normal dolar. Arkadaşlar burada 5 numaralı Peking Treadmill. Arkadaşlar Hugh Bowman'la alternatif banko bu. Buna tek bir rakip var. Yani arka arka gelir mi bilmiyorum ama 10 numaralı Victor the Winner, Zac Purton'la. Yani 5 ve 10 aslında ikisinin yazılması lazım. Başka da bir at önermeyeceğiz burada. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Buraya at yazarsınız yazmazsınız ama biz burada 5 numaralı alternatif banko yapıyoruz. Hugh Bowman'ın bugün çok böyle başını ağırmadan ilk 2'ye 3'e girme ihtimali en yüksek olduğu koşu burası. Üçüncü koşu 60 ve 85 puanlı safkanlar arasında bir tık geriye geldik. Kalite atların kalitesi açısından handikap 3 yukarı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar burada. Evet, burada da bir numaralı 5G Patch yine Hugh Bowman'la ve 2 numaralı Enjoying.
Ryan Moore'la arkadaşlar, bugün Ryan Moore geldi buraya. Ryan Moore da bugün burada. Onu da söyleyeceğim neden geldiğini. Şimdi bu safkanlar eğer düşerse burası bir miktar karışabilir. Ha, düşerler mi onu da bilmiyorum ama yine burada o Damian Lane'i görüyoruz 7 numarayla. Burada pek ihmale gelmez bu safkan. Ve aşağıda 11 numaralı Natural Storm Jerry Geo ile bu Apprenti olsa da bu safkanı bilen Apprenti Jerry Geo Natural Storm'da yazmak gerekiyor. Yani 1 arkadaşlar, 2 ve bunlara 6 numaralı Above'u da eklememiz gerekiyor arkadaşlar. Toplamda burayı 5 atla geçmek durumundayız. 1, 2, 7, 11 ve 6 diyoruz buraya. Evet, şimdi 3. koşudan 4. koşuya geçelim. Günün en <coughs> yüksek ikramiyelerinden bir tanesi bu ama değil, en yüksek değil. The Queen's Silver Jubilee Cup diye geçiyor. Grup 1 koşusu. Evet, burada 5 numaralı Courier Wonder'ı arkadaşlar, pardon, çok özür dilerim. 1 numaralı California Spangle'ı Zac Purton'la banko atıyoruz. Evet, burada 1 numaralı California Spangle banko. Rakip 3 numara Lucky Swansea, James McDonald. Biliyorsunuz James McDonald da yine aynı ara ara bu meydana ya da Suudi Arabistan'a sağa sola giden usta jokeylerden bir tanesi. Buraya da gelmiş. 1 numara banko. Burada 3 numaralı rakibi arkadaşlar. Yazmayacağız bu 3 numarayı ama tabii zorlayacaktır bir şekilde. Evet, 5. koşu The Hong Kong Derby. Bugünkü bu günün anlam ve önemini içeren koşu bu aslında. 1.742.455 dolar ikramiye var ki ikinci 672.525 dolar arkadaşlar. Üçüncü 305, dördüncü 174, yani beşinci bile burada, beşinciliğe bile çok girmek isteyen olacak. Kesinlikle bunu yani enteresan bir koşu gerçekten. Ben sabah 11.40 Allah'tan izleyebileceğiz bunu. Tam çalışma saatlerimize geliyor aynı zamanda at yarışlarıyla ilgili. Bir taraftan da bunu izleyelim. Arkadaşlar burada 6 numara Tuchel, Ryan Moore'la Alternatif Banko. Ama burada aynı zamanda tabii ki 7 numaralı Beautyverse James McDonald'la böyle boşuna gelmedi herhalde buraya. Yine 8 numaralı Galaxy Witness Damian Lane'le o ekip, yani İngiliz ekipler bunlar. Arkadaşlar Ryan Moore, James McDonald, Damian Lane, Hugh Bowman yine 5 numaralı. Yani yazacağız onu. 3 Bowman'ın bindi safkanını yazacağız arkadaşlar. Sword Point 5 numara. Ve 2 numaralı Beauty Eternal artık şeye burada Zac Purton'a geldik ve 3 numaralı Super Sunny Singh. Bir tek Çinli burada jokey aralarında İngilizlerin kaynamış arkadaşlar burada. Evet, burasını 6 Alternatif Banko diyoruz Tuchel'e. 7, 5, 8, 2, 3.
Burası çok çılgın bir koşu izleyeceksiniz yani gerçekten. Muhtemelen ya baş ya boyun ya da foto. 6. koşu handikap 60 ve 80 puanlı safkanlar arasında 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 14 tane safkan var. Bu 14 tane safkan içerisinde baktığımız zaman önceliğimiz 4 numaralı Supreme Lucky Matthew Poon, 5 numaralı Magniac Zac Purton, 1 numaralı Bundle of Charm Ryan Moore, 14 numaralı Savvy Chic Karis Teetan ve 6 numaralı Euro Rocks Jerry Zhao. 4, 5, 1, 14 ve 6 numaralı safkanlar diyoruz burada. Yalnız burada yine Damian Lane eli boş gitmeme ihtimali var. 9'da da bir dikkat soru işareti koyun. Onu da değerlendirmeye alalım arkadaşlar bir şekilde. Son ayak. 7. koşu handikap 60 ve 80 puanlı safkanlar. 3 yukarı yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada da 6 numaralı Mighty Stride. Burada alternatif banko olarak görüyoruz. Bu safkanın performansı süper. Bir şekilde yani şu son ikinciliği bunu düşün. Normalde 80'in daha üstünde olması lazım. Bu safkan uygun bir grup bulmuş durumda. 3 numaralı Never Too Soon. James McDonald. Eli boş dönmeme koşusu olabilir bu. 1 numaralı Ryan Moore da aynı şekilde Majestic Color. 14 numaralı Unpresuming Zac Purton ve 8 numaralı Tamra Blitz Andre Hamelin. Evet, burası 6 alternatif banko 3, 1, 14 ve 8 numaralı safkanlar diyoruz. Evet arkadaşlar, Sha Tin'le ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Rast gelsin diyelim. Herkese bol şans diliyorum ben. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün yine pazar itibariyle yoğun bir program var. Diğer yarışları da izleyebilirsiniz. Amerika için premium üyelik gerekiyor. Herkese güzel bir pazar sabahı diliyorum.